Herkese iyi akşamlar. milli takımımızın yarın Macaristan ile oynayacağı özel maç öncesinde. Ya şöyle söyleyebilirim. Şu anda daha mutluyum çünkü daha çok oynamaya başladım. Ve Avrupa Şampiyonası için oraya hazır gelmem için benim için e, oynamak çok önemli. Dönünce de umarım bu kalan iki ayda olabildiğince maçları oynamaya başlayıp buraya mutlu gelir. Çok coşkulu oynayan bir takım ve sert oynayan bir takım. son maçlarda bunu görebiliyoruz. Kolay kolay mağlup olmuyorlar. uzun zamandır aynı hoca ile çalışıyorlar, çalışıyorlar ve yarın bizim için Avrupa Şampiyonası için önemli bir test olacak. Ve biz de en iyi şekilde umut vadeden bir futbol oynamak istiyoruz. Macaristan'ın Oyun stili e, biraz benziyor tabii ki ama e, her takımın kendi gör, kendine göre bir taktiği, sistemi var. E, yani ki maç önemli bir test olacak tabii ki ama e, bence Çek Cumhuriyeti maçı, Avrupa Şampiyonası farklı bir seviye, oradaki ortam farklı. E, gruptan kesinlikle e, çıkmak için oynayacağız. Çünkü son iki Avrupa Şampiyonası'nda olumlu sonuçlar almadık. Birinci hedefimiz gruptan çıkmak olacak. Size ki teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.